Dua ediyorsun demek. Bence çok iyi yapıyorsun. Çünkü buna ihtiyacın var. Yerinde olsam daha fazla dua ederdim. Tam yarım saatin kaldı. Hah, Kürşat arıyor. Bakalım Kürşat senin kurtarıcı meleğin mi? Yoksa Azrail'in mi olacak? Evet Kürşat, nikah iptal oldu öyle değil mi?
Mahir'i sen mi tuzakladın?
Sen ne saçmalıyorsun? Dün seninle sözleşmedik mi? Burada senden haber bekliyorum. Hiçbir şey yapmadım.
Selim Allame bana yalan söyleme. Bak Mahir tam da düğün sabahı bunca zamandır aradığı adamın izini bulup peşine düşmüş tam da düğün sabahı. Bak bunun tesadüf olmadığını sen de ben de çok iyi biliyorsun. Eğer benim sözüme güvenmeyip Mahir'e bir şey yapmaya kalktıysan... Canfeza'yı sonuna kadar kaybettin. Gayrı benim kızım hiçbir yere gelmez. Onun yüzünü bile göremezsin.
Bana bak Kürşat. Sence ben Mahir'i öldürecek kadar gerizekalı mıyım? Canfeza yeterince nefret ediyor zaten benden. Niye böyle bir şey yapayım? Oturup bu telefonu açmadan önce düşünseydin anlardın.
Ya ne bileyim ben ne. Biri Mahir'i tuzağa çekmiş işte. Sen değilsen Boris. Bana bak. Canfeza'yı sana getirmemi istiyorsan Boris'i ara. Mahir'e bir şey yapmasını engelle.
Gidip kendine söylesene. Aynı yerde değil misiniz?
Ben o riski alamam. Senin söylemenle benim söylemem aynı şey değil. Bana bak. Mahir sağ salim nikaha gelirse kızım onu zaten nikah masasına bırakacak.
Emin misin Kürşat? Bak beni boş yere yorayım deme sakın.
Ya zaten başka çaresi yok. Sen dediğimi yap, gerisini bana bırak.
Tamam. Peki bakalım. Mahir o nikaha gelecek.
Baba. İyiyim Mahir, ne olmuş?
Ne iyi mi değil mi bilmem ama nikaha gelecek kızım.
Nereden biliyorsun ya bir şey olduysa?
Ya kızım uzatma işte. Bak ben üzerime düşeni yaptım, şimdi sıra sende. Hadi yüzünü gözünü düzelt. Otur Mahir'i bekle. Mahir geldiğinde de sana dediğimi yap, oldu mu, anladın mı? Sakın kimseye bir şey belli etme ha.
Baba ya Mahir gelmezse?
Ya kızım gelecek dedim ya. Canfeza, Mahir'in yaşamasını istiyorsan yapacağın belli.
Tamam sen onu merak etme. Mahir buraya sağ salim gelsin. Ben sözümü tutacağım. Arkama bile bakmadan gideceğim ondan.
Açsana ulan aç. Heh. Bir sen eksiktin ha.
Ne var, ne istiyorsun?
Kaç defa seni aradım. Neden telefonla cevap vermiyorsun?
Müsait değildim demek ki.
Boris, benimle oyun oynama Boris.
Kes lan. Ne diyeceksen de haydi.
Mahir nerede?
Sana ne?
Kürşat'ın oraya geldiğini öğrenince Mahir'i gönderdin hemen değil mi? Çünkü çok korkuyorsun senin kim olduğunu diğerlerine söyler diye. Bir Orhan meselesi uydurdun, gönderdin Mahir'i oradan.
Saçmalama.
Ne yaptıysan hemen iptal et Boris. Ara Mahir'i, o nikaha gelsin.
Nikah mı gelsin? Dün o mesajları atan sen değil miydin? Ha? Hani bu nikah olursa büyük bir düşman kazanıyordum kendime, ha?
Dün dündü, bugün de bugün. Ne yap, ne et, Mahir'i o masaya oturt. Ha, bu arada sakın korkma. Kürşat'la konuştum. Seninle ilgili hiç kimseye hiçbir şey söylemeyecek. Hem ispatı yok zaten. Ha bu arada sen de bir şey yapmayacaksın. Çünkü artık senin de Kürşat'la ilgili hiçbir ispatın yok.
Selim, ne diyorsun lan sen? Ne yaptın?
Onunla bir anlaşma yaptık. Kızını bana getirecek. Ben ne yapacağım biliyor musun? Hani şu yirmi yıldır onunla ilgili biriktirdiğin dokümanlar var ya. Hepsini ona vereceğim.
Seni öldürürüm. Bana kazık atamazsın, söyleyeyim sana.
Sen bana attın ama. Benim olana gittin, Mahir'e verdin. Bana bak, ayağını denk al. Mahir'i on iki A gönder. Yoksa beni durduramazsın. Sana yapacaklarımı aklın hayalin bile kestiremez.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.